Programı kapatmak üzereyken dedin ki Gülben Ergen boşanmış.
Bu ayrılık var değil mi? Evet. Evet ya.
Ondan önce de e, Gülben Ergen'in e, eşi, yani eski eşi artık, Erhan Çelik'in imalı bir açıklaması vardı. E,
Bu Gülben Ergen dolar paylaşımıyla alakalı bir şey yazdı mı ya?
Aa.
Mesela zırt pırt Instagram'da günde on tane şey paylaşıyor. O, o neden paylaşmaz mesela?
hmm, onu bilemiyoruz.
Merak ettim.
Şimdi ihanet şokuyla,
Bakalım.
Paylaşmış mı? Bir baksana abi.
Bir bakayım.
ihanet iması ya da ihanet iddiasıyla gündemde ki sen de burada bir isim verdin Nihat dün. İsim vermedin ama noktalı
Hmm.
Baş harflerini söyledi.
baş harflerini söyledin. Şimdi madem öyle meseleyi konuşacağız.
Bak biri yazmış Pelin Hanım, diyor ki cihat türleri ya bedeninle ya paranla ya da dilinle yapılır demiş.
İhanet
Evet.
bedeninle...
Ya beden, yani savaş yaparsın, cihat savaşa gidersin, ya dilinle yaparsın demiş.
Paranla.
Hı hı.
Ya da paranla yaparsın işte demiş.
Anladım.
Doğru, evet.
Evet, şimdi dönelim Gülben Ergen'e. Ee, evet, Erhan Çelik ihanet imasında bulununca hemen arkasından, değil mi?
Hemen arkasından boşanma gerçekleşti.
Boşanmanın gerçekleşmesi kafaları karıştırdı. Acaba o ima mı Gülben Ergen'i harekete geçirdi diye. Ee, bu ihanet suçlamasının perde arkasında ne var konuşacağız. Ama Gülben Ergen'in dün e, boşandıktan sonra derhal yaptığı bir hareket var. Onu söyleyelim. Ee, internette, Twitter'daki Çelik soyadını sildi.
Neymiş? Hemen değiştirdi. Hemen değişti.
İlgili görsel gelsin. Gülben Ergen ee, evet bekliyordu.
Olması gereken o zaten. Artık.
Bekliyordu. Bakın Gülben Ergen'e döndü. İşte Gülben Ergen Çelik soyadını attı. Erhan Çelik'in soyadını almıştı. Gülben Ergen Çelik diye gözüküyordu orada. İşte bakın eski hali böyleydi. Yani evliyken iki bin on dörtte evlenmişlerdi. İki yıl sürdü. Fakat e, dün itibariyle boşanma gerçekleşince Gülben Ergen'e döndü. E,
Aslında hayatlarındaki tek değişiklik tabii ki bu değil. Artık hayatlarını bekar olarak en azından bir süre devam edeceklerini düşünüyoruz. E, ayrılık kelimesi e, can sıkıcı bir kelime.
Allah.
Yeşim Salkım ayrılığı şöyle tanımlamıştı. En çok bu konuda tecrübeli olanlardan bir tanesi o, evliliği bitiren sayı olarak. Kanser yenmek kadar zor demişti ayrılığı atlatmak. Çok enteresan gelmişti bana. Düşünsene bir alışkanlığın var ve bitiyor.
şimdi ayrılık ölümden beter, değil mi? Şarkılarda, türkülerde de e, var.
Tabii o öyle şeyler de var. Yani ayrılığın zor bir şey olduğunu bildiğimiz için tabii biz burada e, yorumcu ben refleksiyle önceden bir şeyleri kokladığımı söylemiştim ama yine de keşke doğru olmasaydı. Hani ama oldu.
Ama e, hayatın gerçekleri Gülben Ergen Instagram'da da bu şekilde görünüyor.
Evet.
E, evet.
Son paylaşımı da sen nasıl bir şeysin evlat, sana sarılınca nasıl olur duygular falan filan.
Ha, o, o başka bir, alakasız bir paylaşım.
O çok tabii önceden paylaşmış bir şey.
Fakat
Şunu söyleyeyim, ihanet iddiasını konuşalım. Dün burada yüzeysel olarak geçtik mecburen.
hmm, hmm,
Çünkü son dakika gelişmesiydi. Ama önce Erhan Çelik'in o imalı açıklamasını, o, o bölümünü sadece soru ve cevabı hatırlatalım.
bir konuşalım.
İzleyicilerimiz bir kez daha görsün. O anda Erhan'ın yüzüne de dikkat, mimiklerine, jestlerine ve verdiği cevap zaten.
Ve anında bak hiç es yok. Hemen cevap veriyor.
Evet.
Hmm. Her izlediğimde şaşırıyorum.
Yani zaman her şeyi gösterecek de demiyor. Gösteriyor zaten diyor. Ne demek bu? Yani gösteriyor. Yani aslında görüyoruz demek istiyor. Bu ihanet iddialarının sadece sen burada değil.
Ee,
Hani sen mesela bazen kızıyorsun ama daha böyle sert giren insanlar da oldu Gülben Ergen'e.
tabii canım ben, ben hiçbir şey yapmadım canım.
Beyaz T V Söylemezsem Olmaz açısından arkadaşlar.
Ha, e, dolayısıyla acaba bu dedikoduların konuşulması, bu ihanet iddiaların konuşulmasından mı bahsediyor Erhan Çelik?
Yoğun, heyecanlı, tempo.
Zaman her şeyi gösteriyor diye.
Gösteriyor zaten. Bence o geçmiş tecrübelerinden söylüyor. Gösteriyor zaten. Bunu da gösterecek diyor bence. Daha bu görülmedi diyor.
Peki dün e, Nihat sana geleceğiz. Nihat İ nokta K nokta dedi.
Hı.
E, ihanet
Tabii bu bildiğimiz bir bilgi. Ee, bu yaklaşık bir buçuk hafta önce e, bize ulaştı e, bilgimiz var, Bilal Bey'in de öyle.
ne demek bu? Yani bir isim dolaşıyor.
Fakat tabii bunu e, evlilik bitmeden bizim dillendirmemiz doğru olmaz. Yani bu, bunun ismini biz vermeyeceğiz. Yani isim vermeyeceğiz. Bir isim dolaşıyor etrafta, evet, e, bir isimden bahsediyorlar. E, şeye yakın olan bir isim, Mahsun Kırmızıgül'e yakın olan bir isimden bahsediyorlar. Dün bana enteresan bir bilgi geldi. Onu paylaşmak istiyorum. Mesela asıl kavganın çıkış nedeninin şu olduğu söyleniyor. E, bir bilgiye göre e, dizi çekimi, Vezir Parmağı dizi film çekimi için e, Nevşehir'de olan Gülben Ergen eşi tarafından, yani Gülben Ergen'e eşi tarafından sürpriz yapılmak isteniyor ve bütün üç tane çocuğunu da alıp Gülben'in yanına gidiyor Erhan Çelik. Sonra diyor ki Mustafa Erdoğan, çocuklarımı görmek istiyorum deyip oraya geliyor.
Ha, Erhan. Hmm. Bir dakika. Erhan Çelik film çekim, yani film setine çocuklarla beraber gidiyor.
Evet, sürpriz yapmak için üç çocuğuyla beraber Gülben'i, Atlas ve Güney.
Doğru mu? Üç çocuğuyla beraber. Neydi? Ares, e, Atlas, e, Güney.
Evet.
Erhan alıyor, gidiyor çocukları ve fakat Mustafa Erdoğan çocukları
Çocuklarımı görmek istiyorum deyip o sete gidiyor ve orada bir takım huzursuzluklar oluyor diye bir bilgi geldi bana ve bunu paylaşmak durumundayım.
doğru. E, çünkü bir iddia da mesela burada isim e, baş harflerini veriyorsunuz ama isminin soy isminin İ nokta K nokta diye.
Hmm.
Fakat bir iddia da Mustafa Erdoğan'la çok fazla görüşmeye başladığı için Erhan Çelik'in rahatsız olduğu yönünde. Bu da bir programdan galiba.
Evet.
Mutlu günler, güzel günler.
Sürpriz.
Hmm, ha, C N N Türk'teki bir program bu. Evlendikleri zaman, yani evli oldukları halde çekilmiş program galiba.
Tabii tabii artık. E tabii onlar evlenmeden önce hiç insan içine çıkmadılar ki.
Bir de atışmışlardı değil mi?
Tabii tabii. Onlar kavgayla e, evlendiler.
Evet. E, Tabii e, muhtelif iddialar söz konusu.
Böyle iddialar var, olacak. Gülben Ergen e, çok ha, e, halkın e, konuştuğu ve çok iyi bildiği bir isim. E, artık magazin yani. O yüzden her şey konuşulacak. Erhan Çelik biraz bu konularda yorulacak ve yıpranacak.
Şurayı biraz duyalım mı? Bir ne diyorlar bir bakalım. Aslında bak bu yakın zaman, çok da eski de değil, e, bir programa birlikte ilk kez katılmışlar.
Vay be. Çok ciddi püf noktaları var Ömür orada.
İnce değil mi ayrıntılar? Mesela diyor ki sürpriz yapmış Gülben böyle.
Aslında birbirlerine aşık.
E, ne diyor? E, evdeki Gülben Ergen.
Erhan Çelik aslında Gülben'e niçin aşık olduğunu anlatıyor. Yani eğer bir aşk bittiyse aşık olma nedenleri ortadan kalktığı için bitmiştir. Yani artık Gülben eskisi gibi değildir.
E zaten şimdi mesela ne yaptı? Film çekmeye gitti.
Artık evde değil, evin hanımı değil artık.
O ben evdeki Gülben'e e, aşık oldum.
Ben Gülben Ergen'i değil Gülben'i seviyorum. Gülben Ergen'in şarkılarını seviyorum ama ben Gülben'i seviyorum dedi. Aslında o kadar kilit bir nokta ki bu inanılmaz bir püf noktası verdi bize. E Gülben e, film çekmeye gidince evdeki Gülben ne oldu?
Hmm.
Dışarıdaki Gülben Ergen oldu işte.
Evet.
Olmadı.
Evet, ilginç bir e, görüntüydü. Arkadaşlarımızı burada da tebrik edelim. E, iyi bir görüntüyü yakalayıp getirmişler. Editör arkadaşlarımız. E, şimdi Nihat'a da dönelim bakalım. Nihat, sen bir isim baş harflerini, ismini ve soy isminin baş harflerini verdin. O iddiada halen o iddianın arkasında duruyor musun?
Evet.
E, evet, alabilir miyiz detayını?
Abi gazeteci haber gelir bize, bu da bir iddiadır.
Hı hı.
Mahsun Kırmızıgül'e yakın bir iş adamı.
Yakın. Bir telefonundan Allah rızası için bir kop.
Mesaj okuyorum, mesajları okuyorum abi.
Hayır ama hayır. Şimdi konuşuyorsun. Onu bırak.
Allah Allah, mesajları okuyoruz. Kim ne yazmış, kim ne demiş, gündemi takip ediyoruz son dakika.
Yok. Sonra Nihat bizle ilgilenmiyor diyorlar ekran başındaki izleyicilerimiz.
Ben onlarla, ben her zaman ilgilenirim onlarla. Devam işte abi, aynı şeyleri tekrarlamanın bir manası yok.
İ nokta K nokta dedin.
Evet, İ nokta K adlı iş adamının olduğu söyleniliyor.
Hı hı. Hmm.
Yani her anda ona zaten e, mutlak surette bir ihanetin olduğunu ima etti.
İma edin.
O ihanet, e, bunu zaten bir aydır biliyorduk Bircan'ın dediği gibi ama hani hala evlilik devam etti. Çünkü evlilik son dakika köprüden önce son çıkış olur.
Hı.
Biz de saygı duyarız.
Tekrardan yani o yüzden biz bunu dillendirmedik ama artık şöyle bir yere geldi ki e, mecburen tabii bunu söylemek zorunda kaldık. Peki ben tekrar ediyorum, ben Gülben Ergen'in bu kadar vatanperver, yine dediğim gibi böyle e, en ufak şeyde hemen Atatürk üzerinden vatanperverlik sergileyen Gülben Ergen'in mesela bu dolar bozdurma noktasında kampanyasıyla alakalı herhangi bir mesajını gördük mü?
Kampanyası.
Görmedik. Üzülüyorum. Üzülüyorum. Mesela <coughs> o hendekler, hendek sürecinde devleti vicdansızlıkla suçlayan Mahsun Efendi'nin de dolar kampanyasıyla alakalı bir şeyler yaptığını merak ediyorum. Twitter'da her ayda bir Atamızın resmini paylaşmak suretiyle sözüm ona vatanseverlik taslayan Cem Yılmaz'ın, ki Abdülhamit'in de e, inanılmaz kötü bir şekilde karikatürize edildiği bir resim sergisine gitmişti. Cem Yılmaz'ın da doları bozdur kampanyasını merak ediyorum. O Cüneyt Arkın'ın çocuklarını merak ediyorum. Neredesiniz? Neredesiniz ya? Dolarları bozdur.
Ülkenin zor gününde neredesiniz?
Neredesiniz kardeşim? Neredesiniz ya? Neredesiniz?
Evet.
Yani ne olur mesela şimdi keşke vallahi ben de size söyleyeyim. Buradan açık seçik aleni açıklıyorum. Gelsin devletimizin ihtiyacı varsa vallahi billahi tallahi bir aylık maaşımı devletime bağışlarım. Bak devletime bağışlıyorum. Gelsinler. Kim alıyorsa da gelsin alsın. Üste de istemiyorum, bana vermesinler de. Çoluğum çocuğum olursa onlara da vermesin. Söylüyorum.
Evet.
Söylüyorum.
Sen de diyorsun ki bu kadar e, duyarlısınız, bu kadar e, toplumsal olaylar yapıyorsunuz ama devletin zor gününde neredesiniz diyorsun.
Evet.
Haklı bir soru. Vatanını seven herkesin sorması gerektiği bir soru aslında. Aslında Gülben Ergen'i ya da Tarkan'ı ya da Cem Yılmaz'ı sevenlerinin de sorması gereken bir soru. Hani biz sizi seviyoruz ama vatanımızı da seviyoruz. Sizi de görmek istiyoruz.
Evet.
Aslında haklı bir soru. E, sessizlik biraz can sıkıcı ve kafa karıştırıcı.
Yani benimle ilgili mesela benimle ilgili belden aşağı yazan, çizen o sanatçıların oğullarının bilmem nesinin o gazete, o, bunların da doları bozdur kampanyasıyla alakalı bir iki kelam etmesini bekliyorum ya.
Hı.
Yoksa Nihat Doğan bu ülkeden daha mı kıymetli sizin nezdinizde? Hayır. Benim için sayfalarca yazıyorsanız, hakaretler belden aşağı vuruyorsanız, ya bu devletin yine e, İstiklal Muharebesi gibi bir kurtuluş savaşı e, ruhuyla yapmış olduğu bu doları bozdur kampanyasıyla ilgili bir iki kelam edin.
Hı hı.
Ya doları bozdurmayın, yalandan tweet atın. Yalandan Instagram'a bir şeyler paylaşın. Merak ediyorum yani. Merak ediyorum. Şimdi Gülben'in filmi başlayacak, Mahsun'un filmi başlayacak. Bunların hepsi gittiler Can Dündarlara, hain Can Dündarlara yazdılar da çizdiler, metiyeler düzdüler. Metiyeler düzdüler.
Evet.
Evet, peki.
Vatan tehlike altında. Gülben Hanım'dan bekliyoruz. Bekliyorum abi, ben bekliyorum orada her şeyi koyuyorsan çiçeği, böceği, bilmem nesini, osunu busunu dakika başı bir tane de doları bozdur kampanyası ile ilgili bir şey yap.
Peki. E...